Ağrılarınız ne zaman başladı?
Benim ağrılarım geçen sene bu zamanlardı başladığında.
Peki herhangi bir travma falan var mıydı? Herhangi bir düşme, çarpma, vurma?
Yok, hiçbir şey yoktu.
Kendi kendine başladı.
Ya evet.
Peki ne kadar sürdü? Çok mu ağrınız vardı?
Çok ağrım vardı. Artık dayanamadım. Çok doktorlara gittim. MR'lar şeyler çektirdim. Sonra da el cerrahına dediler gideceksiniz. İşte ben de sağ olsun sizi buldum.
Gece ağrıları falan başlamış mıydı?
Başlamıştı.
Elinizi herhangi bir şeyde kullanabiliyor muydunuz?
Kullanamıyordum ağrıdan. Kullanamıyordum yani fazla hiçbir şey yapamıyordum.
Geldiğinizde biz sizi gördük. Ne dedik? Nasıl yaklaştık olaya? Size ne...
Hemen ameliyat olmamı söylediniz.
Tabii uzun süredir ağrınız vardı galiba. El bileği ateli de daha ilk önce takmıştınız bana gelmeden önce.
Evet, evet takmıştım.
Ne kadar süre takmıştınız el bileği ateli?
Onu ateli 15-20 gün takmıştım. Zaten hemen o doktordan sonra size gelmiştim.
20 günde ama hiç gerilemedi zaten.
Yok, hiç gerilemedi. Fiziğe gittim. Fizikte daha kötü oldum.
Her şeyi yapmışsınız aslında.
Yaptım. Evet.
Yani çare bulamayınca biz de size bir ameliyat önerdik.
Evet.
Ameliyatı nasıl oldunuz? Nasıl yapıldı? Uyanık mıydınız?
Uyanıktı. Elimin üstünden kapalı ameliyat.
Koltuk altından uyuşturuldunuz galiba.
Uyuşturdu.
Uyudunuz mu ameliyatta?
Kapalı. Uyumadım. Aslında seyrediyordum da böyle böyle <laughs> gidip geliyordum sanki.
Peki kamerayı görüyordunuz zaten.
Ama uyumadım hiç. Gördüm. Evet.
Yani daha doğrusu televizyonu, ekranı.
Evet, evet görüyordum.
Peki bağlarınız yırtılmıştı sizin.
Benim şu üstte şu orta kemiği delik dediler yani. Kilitimi çalıştırdım falan dediler hatta. <laughs>
<laughs> Ondan sonra o bağı tamir ettik.
Evet.
Ondan sonra korona dönemi geldi.
Evet, gelemedim kontrole.
Siz gelemediniz kontrollere. Ondan sonra şu an kaçıncı ay? İkinci ayda olmuşsunuz. Şubat ayında. Şu an herhalde 6 ay bitti.
6 ay bitti.
6 ay sonunda ne zaman ağrılarınız geriledi? Ameliyattan sonra hemen geriledi mi ağrılarınız?
Ağrılarım ara ara 2 ay içinde
Kendi kendine geriledi.
evet geriledi.
Peki eski alışkanlıklarınızı, el işlerini yapabiliyor musunuz?
Yapıyorum. Onda bir sıkıntı yok.
Evde falan kullanmanızda bir sıkıntı yok.
Yapıyorum, yapıyorum.
Ağrınız oluyor mu?
İşte biraz yorarsan
Evet, aslında biz size de söyledik. Hastalara da söylüyoruz. Çok ağır işlere girmeyeceksiniz diye. Hani ağır işlere girmekte mecbur kalırsanız da ilk sene içinde mutlaka el bileği ateli kullanacaksınız. Bağ iyileşmesi tamamlanıncaya kadar el bileği ateli kullanmanız lazım diyoruz ama el bileği ateliyle iş yapmak zor galiba, değil mi?
evet çok zor, çok zor.
Evet.
Ama elimin hareketlerinde hiçbir şey yok.
Aha.
Yani rahat kullanabiliyorum. Onda bir şey yok.
Ama ara sıra böyle yorduğunuz zaman işte biraz böyle dikkatli olmak lazım o konuda.
Ara sıra ağrım oluyor. Yorduğum zaman evet.
Yani inşallah bir daha olmayacak diye bir şey söylemek mümkün değil ama ilk sene özellikle korumak lazım ki yani daha sonra olmasın. Lütfen el bileği atelinizi kullanın o ağır iş yaptığınız zaman ki tekrarlamasın olay.
İnşallah. Oldu. Sağ olun hocam.
İnşallah bir daha da ağrınız olmaz.
İnşallah, inşallah.
Ama yani hani bir sene sonrasında her şeye izin veriyoruz ama bir seneye kadar dikkat etmek lazım. Tekrar tekrar söylemek.
Evet. Ben dedim 6 ay herhalde. 6 ay geçti, ağrılarım bitti dedim. İşte biraz yorunca bu hafta gene bir başladı.
Tamam. Eğer olursa da şöyle bir şey.
Ama
Bundan sonra da aklınızda olsun, ağrılarınız olursa bir iki hafta el bileği atelini takıyoruz. Ağrı geçmezse veya devam ederse ancak o zaman hayıflanacağız.
evet,
Yani telaşlanmak, hemen telaşlanmayalım. Ağrınız devam ederse bundan sonraki süreçte de 2 hafta bir el bileği atelini takın. Ağrı devam ederse ancak o zaman tekrar telaşlanın, bir de ağrılar devam ediyor diye.
evet.
İnşallah bir daha başlamaz.
İnşallah hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.